Evet, şimdi bütünleme listesini hemen hızlıca nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şurada bütünleme sınav tutanağını alacağım kendi şubelerim için. Bu birinci şube. Buradan bunları Excel'e kopyalayacağız. Kopyalarken dikkat edeceğimiz şeyler var. Onları da söyleyeceğim. İki tane de şube var bende. Sizin şube sayınız daha fazla olabilir. İlk önce bu şubeyi aldık. Burada birkaç düzeltme yapacağız. Öğrencilerin isimleri lazım bize sadece. Bir de öğrenci numaraları. Sıranı da koyabiliriz. İkinci şubeyi alalım. Bütünleme sınav tutanağında. Bunu da seçip bütün listeyi kopyalayıp Excel'e yapıştıracağız. Bunu da devamını yapıştıralım. Evet. Şimdi bize şu aralık lazım. Gördüğünüz gibi bunları seçeceğiz. Diğer tarafları istemiyoruz. Ctrl C deyip yeni bir Excel sayfası açıyoruz. Bunu buraya yapıştıracağım. Şöyle. Şu öğrenci numarası. Şurayı da açtık. Diğer Excel'le işimiz kalmadı. Bunu kapatalım. Evet. Şimdi şuraya sıra no diyelim. Öğrenci no olacak. Ad, soyadlar burada. Bize iki tane daha alan lazım. Buraya fakülte veya yüksekokul veya MYO kodu gelecek. Bunu E sütununu alalım. Şurada F. Buraya da bölüm kodunu çektireceğiz. Bu Excel sheet'i göndereceğim size zaten. Şu yanlış oldu galiba. Orayı hemen düzeltelim. Burayı da biraz toparlayalım şöyle. Kenarlıkları da atalım. Şöyle, evet, şimdi daha yakışıklı gözükecek. Burayı biraz biçimlendirelim. Bunları kalın yapalım. Öğrenciler sola yaslı. Burası sola yaslı olsun. Şunları da kalın yapalım. Buraları da sola yaslı yazacağız. Buraya küçük bir formül yazacağız şimdi. Bunu göndereceğim. Sizin yazmanıza gerek yok. Sadece burada öğrenci numarasından parça aldıracağız.
A sütunu boş kalacak. Bu şekilde yazarsanız bu formülü aynen uygulayacaktır. B1'den başlayacak. Yani listenizin Excel sayfası içerisindeki yerleşimi böyle olsun. Ona dikkat edin. Bunu bir de sayıya çevirtirelim Excel'e. Evet. 55. Buranın fakülte kodu bu. Bunun bir de şeyini aldıralım. Eşittir. Buradan da bir hemen formül yazacağız. Bunu da bir sayıya döndürelim. Evet, bu formülasyonu uyguladığınız zaman bu Fatih Mehmet Yavuz Türk ilk iki rakamı zaten bu öğrencinin giriş tarihiydi. İkinci ikilik rakam seti fakülte veya MY kodu. Diğer ikili rakam seti de bölüm kodu. Bu 01 olduğu için bölüm kodu 1 gelecek. Bunları mouse'un sol tuşuyla çekip diğer öğrenciler için de kulağından tutup aşağı çekip kopyalarsanız öğrenci numaralarından bu şekilde gördüğünüz gibi hepsinin fakülte meslek yüksekokulu arkasından da bölüm kodlarını çektirmiş oluyoruz. Şunlara sıra no'yu da düzgün verelim. Kaç tane öğrenci varmış bu listede? 57 tane öğrenci. Bunlar TBT'den bütünlemeye girecek olanlar. Otomatik filtre uygulayacağız buraya hemen. Düzenleme grubundan filtre koyuyoruz. Dolayısıyla buraya gittiğinizde bakın bunlar bölüm kodları. Mesela 2. Çiğdem Hoca'nın gönderdiği listeye bakarsanız burada birim kodları var zaten. İşte fakülte yani birim kodu 2 olanlar orman mühendisliği, 1 olanlar orman mühendisliği, 3 olanlar peyzaj mimarlığı. Orman fakültesinde fen bilimleri yok. O hatalı gelmiş, önemli değil. Bizi ilgilendirmiyor. Dolayısıyla buradan sırayla mesela bölüm kodu ya da birim kodu daha doğrusu 2 olanlar bunlar orman mühendisliği öğrencileri. Tabii sizde daha fazla öğrenci olduğu için sizin listenizde daha kalabalık filtreleme listeleri gelecek. Mesela buradan da bölüm kodundan birini seçtiğim zaman buradan sadece orman mühendisliğinden bütünlemeye girecek öğrencileri görüyorum. Bunu buradan Ctrl C deyip yeni bir Excel listesinde şunu şöyle koyarsam, yapıştırırsam bu sayfaya da yeniden adlandır deyip Orman Mühendisliği ismini verelim. Yandaki sayfaya yeniden adlandır diyelim. Buraya Peyzaj Mimarlığı bölümünün öğrencilerini çekeceğiz. Tekrar listeye döndük. Bizim listemiz neredeydi? Şurası, evet. Bölüm kodunu 3 seçtik. Tabii bende çok az öğrenci olduğu için sıkıntı değil. Bunu da Ctrl C deyip şuradan peyzajın altına yapıştıracağız. Dolayısıyla her fakülte veya akademik birim için meslek yüksekokulu olur, yüksekokul olur. Şunu peyzaj diye yapmamış mıydık? Peyzaj olacak şura. Mimarlığı, evet. Orman mühendislerini buraya listeledik. Peyzaj mimarlarını da buraya listeledik. Bu Orman Fakültesinin bütünleme sınavına gireceklerin listesi. O yüzden buraya da birimin adını fakültesi bütünleme listesi diye şöyle bir isim verebiliriz. Bunu da kaydederseniz tahmin ediyorum Lokman Bey'e listelerin bu şekilde gönderilmesi yeterli olacaktır. Her akademik birim içerisinde alt çalışma sayfalarına ilgili bölümlerin öğrenci listelerini bu şekilde koyabiliriz. Filtreleme yaparken kullandığım form, filtreyi eski haline döndürmek isterseniz fakülte bu alandan MYO kodu filtresini temizledik. Bölüm kodu filtresini temizliyoruz. Orman mühendisliğini bitirdik. Sırada 5 numaralı birim. 5 numaralı birim neresidir? Bakıyoruz. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi burası. Buradaki öğrenciler çıkacak burada karşımıza. Buradan 5'i seçeceğiz. Buradan da bölüm kodundan 1 diye seçerek sırayla gittiğimizde buradaki listede siz de neyi göreceksiniz? Yani neyi görüyoruz? Pardon. İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde bölüm kodu 1 olan neresidir? İşletme bölümünün öğrencileri geldi. Bunların tamamını tabii fakülte meslek yüksekokullarının kodlarını almamıza gerek yok. Yeni bir Excel sayfası açıp bunları buraya yapıştırırsak şu şekilde, buna da yeniden adlandır diyelim. Burası işletmenin Bütünlemeye girecek öğrencileri. Gene farklı bir çalışma sayfası açıp buradan bölüm kodunu bu sefer 3 yapacağız. Evet, bölüm kodu 3 neresiymiş onu bulalım. Uluslararası ilişkiler mesela. Buradaki öğrencileri şöyle seçip Ctrl C deyip şu yaptığımız sayfaya alabiliriz. Bunları da buraya yapıştırdık. Şu şekilde. Buraya yeniden adlandırabiliriz. Uluslararası diyelim. Gibi bu şekilde her akademik birim, fakülte, yüksekokul veya MYO için tek bir Excel dosyası ve o dosya içerisinde her Excel çalışma sayfasında şu şekilde altta gördüğünüz gibi farklı çalışma sayfalarına o akademik birim altındaki bölümler içerisinde bütünleme sınavına girecek öğrencilerin listesini bu şekilde basitçe çok uğraşmadan oluşturabiliriz. Birazdan şu listeyi zaten göndereceğim sizlere. Filtreleri temizleyip listeyi eski haline döndürelim. Şu şekilde. Herhalde tahmin ediyorum bu öğrenci sayısı kalabalık olan bölümlerin bu istenilen listeleri hazırlamasını oldukça kolaylaştıracaktır. Hepinize teşekkür ettim.